Bir de sigorta poliçelerinde liste isteniyor. Genel şartlar da zaten bu envanterde kayıtlı olan makineler için diyor bunu. Fakat pek çok sigortalının bir listesi yok. Çok büyük tesislerde bir liste vermek muhtemelen çok da vakit alan bir süreç. Bu hasarda nasıl dikkate alınıyor liste olması ya da olmaması?
Sigorta eksperinin o tesise gidip değerleme yaptığı, ona da sigortacılıkta kıymet takdiri, değer belirleme deniyor.
Hı hı.
Yaptığı durumlarda bir problem yok. Çünkü o raporun bir nüshası zaten sigorta şirketinde oluyor.
Yok, doğru.
Olmadığı durumlarda genel şartlarda da buna atıfta bulunuluyor. Yani deniyor ki mutlaka bu poliçenin içinde bir liste olması gerekir. Poliçelerin hepsinde bu listeyi göremiyoruz. Ama bazen bu liste aslında aracı tarafından sigorta şirketine gönderilmiş olabiliyor.
Hı hı.
Aracıda da bulunabiliyor. O zaman bu listelere biz ulaşıp orada o ekipmanın olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Ancak hukuken eğer o ekipmanın sigortalı olduğunu belirten hiçbir liste yoksa sigorta şirketinin bu hasarı tazmin etmeme hakkı mevcut.
Hı hı.
Fakat uygulamada eğer toplam bedelin oradaki reel bedele yakın olduğunu ya da eşit olduğunu görüyorsak, bundan çok eminsek sigorta şirketleri sanıldığının aksine, yani tüketiciyi de aslında <laughs> çok önemsediklerinden bu hasarı tazmin etmeyi tercih edebiliyorlar. Yani ben kariyerimde eğer verilmiş bir listede o ekipman yoksa tabii ki bu tazmin edilmeyeceği anlamına gelir. Ama ortada bir liste yoksa fakat oradaki bedel fabrikadaki tüm makinelerin toplam bedeliyle uyuşuyorsa ve onun primi ödenmişse o zaman orada tazmin yoluna gidilmediğini görmedim.
Öyle.